Kaç milyon işsiz varmış biliyor musunuz? Hadi ben emekliliğimi kazandım. Siz ne olacaksınız şirket kapanırsa?
Üf, başladı yine. Ağzınızı hayra açın Ergun Bey. Alo. Efendim Mine Hanım. Evet burada.
Hah, Mine Hanım mı? Şevket Bey mi arıyor? Niye arıyor acaba?
Tabii hemen bağlıyorum. Teşekkür ederim, Bülent de iyi. O da bankaya gitti. Gelince söyleyeceğim selamınızı. Bağlıyorum. Efendim Mine Hanım.
Bak cevap veriyor mu? Kızım sana bir şey sorduk.
Siz de kusura bakmayın ama biraz acayipsiniz Ergun Bey. Mine Hanım'la telefonda konuşurken size nasıl cevap verebilirim?
Tövbe, anasının karnında nasıl duymuşsa bacım affedersin.
Ne yedin sen bakayım Abbas Bey? Sen fazla konuşmaya başladın son günlerde. Haddini bil, yırtarım o ağzını.
Ya git işine müdürüm affedersin. Tövbe tövbe mübarek günde gelme üstüme, Allah'ından bul.
Pastanelik olmuşlar. Artık en az 2 ay gelemez şirkete Veliaht Hazretleri.
Hah, geldin mi? Nerede kaldın Bülent?
Banka çok kalabalıktı Demet. Bayram sonrası herkes para çekiyor. Ergun Bey nerede?
İçeride kapı dinliyor yine. Nimet Hanımlar dağda kaza geçirmiş.
Aa, kaza mı? Onu mu dinliyor?
Dinliyor babam affedersin. Huylu huyundan vazgeçer mi hiç? Kırdıracak yine kafasını, kafası kopasıca.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz amcacığım, güle güle. Barış el salla amcaya bak. <laughs>
Hı. Hadi Şükrü sen verirsin artık çocukların avanslarını.
Tamam abi veririm. Hadi geçmiş olsun.
Eyvallah.
Ah ah!
Ne yapıyorsun Ergun?
Şey efendim, özür dilerim. Bülent parayı getirdi de.
Heh, ben de nerede kaldı bu Ergun diyordum.
Efendim duyduk, çok üzüldük. Cem Beyler dağda kaza geçirmiş galiba.
Cemler değil, tahta kafalar, tahta kafalar.
Ha, öyle mi? Oh oh aman şükür. <laughs>
Farkında mısın Bülent? Ergun Bey diken üstünde.
Şükrü Bey buradayken dedikodu yapamıyor tabii.
Efendim rahat edemediniz orada. Abbas odanızın tozunu aldı. İsterseniz buyurun geçin.
İyiyim burada Ergun, boş ver.
Efendim gelen giden olur. Ayak altında kaldınız.
Dur ya Ergun. Bir satır okutmuyorsun insana.
Özür dilerim efendim, sustum. Okuyun okuyun. Bana aldırmayın.
Cıvık bacım, cıvık affedersin.
Nazan Hanım nasıllar efendim? O da şimdi torunla oynuyordur herhalde. Oh! Bayılıyorum vallahi size ailece. Örnek ailesiniz. Kavganız yok, gürültünüz yok. Maşallah. Allah nazardan saklasın efendim. Halbuki inanır mısınız? Biz hanımla her gün takışıyoruz. Ha sahi, Nimet Hanımlar nasıl efendim? Hala Şevket Beylerdeler mi? Efendim çok özür dilerim. Rahatınızı kaçırdım galiba.
Yok Ergun yok. Asıl ben senin rahatını kaçırdım anlaşılan.
Yani Ergun Bey, beğendiniz mi yaptığınızı?
Ne yapmışım kızım, Allah Allah. Hatır sormak kabahat mi?
Okuduğu gazeteyi burnundan getirdim müdürüm affedersin. Daha ne yapacaksın?
Aman be Abbas, sen de her şeye karışmasan olmaz.
Ama durup dururken kızdırdınız adamı Ergun Bey.
Durup dururken değil Kanarya, onun sinirleri zaten bozuktu. Bir türlü çıkamadık ekonomik krizden, baksana. Nazan Hanım'la kavga etmişler herhalde evde. Aa, kahvesini de unuttu bak. Götüreyim bari soğumadan.
Götür müdürüm götür affedersin. Götür de atsın kafana.
Evet.
Efendim kahveniz kalmış.
Sağ ol Ergun, zahmet oldu sana.
Efendim çok özür dilerim. Canını sıkmadım ya dışarıda.
Sıkmadın Ergun, tamam.
Mesele ne efendim? Biliyorum işler durgun. Şirketin haline de üzülüyorsunuz ama. Yoksa başka bir şey mi üzüldünüz?
Aa, yeter ya. Ama çok soru sordun. Seninle mi uğraşacağım bir de? Çık şuradan Allah aşkına.
Ah! Ne oluyor Ergun?
Çok özür dilerim efendim. Görmedim sizi.
Biraz dikkatli ol.
Aa, geçmiş olsun efendim.
Sağ ol.
Ne oldu efendim? Hayırdır inşallah.
Abi.
Kaza falan mı geçtiniz yoksa efendim?
Kaza Ergun, kaza.
Trafik kazası falan mı abi?
Yok Şükrü. Nimet kazası. Gider ayak Raşit'i paralamaya kalktı. Ben araya girince de suratımı tırmaladı yanlışlıkla.
Geçmiş olsun abi. Verilmiş sadakan varmış, gözüne de gelebilirdi.
Ya Allah korumuş efendim. Çok affedersiniz. Nimet Hanım Raşit Bey'i niye parlamaya kalktı acaba? <laughs> Özür dilerim efendim. Benim için o vazife değil tabii. Ben izinle kahvenizi söyleyeyim.
Söyle.
Mayıs'ta işler açılır diyorlardı ama piyasada hala bir hareket yok abi.
Bu yaz böyle geçerse yandık efendim. Öyle oturuyoruz.
Ah bu siyasiler ah. Batırdılar bizi.
Birbirlerini yemekten başka bir şey bilmiyorlar ki efendim.
Dün sen de mi maç seyrettin Ergun?
Evet efendim. Bülentler'de. Nereden anladınız?
Ali de senin gibi geldi, ses gitmiş. Onlar da bir arkadaşlarını da seyrettiler Zeynep'le.
Vah vah efendim. Bizim Kanarya benden de beter. Hiç konuşamıyor. Hele o penaltı pozisyonunda pencereden atıyordu kendisini vallahi. <laughs>
Yahu Ergun yaşını başına almış adamsın. Hadi gençler neyse de sen niye paralıyorsun kendini?
Paralamamak mümkün mü efendim? Hakim deli etti hepimizi.
Hadi Şükrü hava güzel. Çıkıp biraz dolaşalım öğlen paydosunda.
Sen çık istersen abi. Aydın gelecek, onu bekliyorum.
Aydın mı? Hayrola?
Hiç abi, konuşacağız.
Aman efendim, evde ters bir durum yok inşallah.
Damadımla konuşmam için mutlaka ters bir durum mu olması lazım Ergun?
Haklısınız efendim. Boş boğazıma verin. İzninizle. <laughs>
Bırak artık surat asmayı Demet. Biraz şamata yaptık, burnumuzdan getirme.
Ya biraz. Her hafta aynı şey. Vallahi komşuların yüzüne bakamıyorum artık.
Bu da final maçı kızım. Onlar da anlayış göstersin biraz.
Karışma müdürüm affedersin. Bırak karı koca konuşuyorlar.
Asıl sen karışma Abbas. Sana fikri sorun oldu mu?
İyi günler.
Hoş geldin babam.
Hoş geldiniz.
Efendim buyursunlar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Aydın Bey.
Hoş bulduk. Kayınpeder odasında mı?
Odasında efendim, odasında. O da sizi bekliyordu, buyurun. Gördünüz ya, damat bey yüzünden düşen bin parça. Yakındır Bilge Hanım'la boşanmaları.
Siz de her hafta birilerini boşuyorsunuz Ergun Bey.
Hakikaten. Önce Şevket Bey'le Mine Hanım, ardından Şükrü Bey'le Nazan Hanım. Şimdi sıra onlara mı geldi?
Cıvık bacım cıvık affedersin.
Sen kendi işine bak Abbas. Bir şey biliyoruz ki söylüyoruz. Şükrü Bey içeride karalar bağlamış oturuyor sabahtan beri.
İşlerin kötü gitmesine üzülüyor herhalde.
Bence de Ergun Bey.
Yok kanarya yok. Öyle değil. Görürsünüz bak. Birazdan içeride kıyamet kopacak.
Sen de kına yakarsın affedersin.
Ben çıkıyorum Şükrü. Var mı dışarıdan bir istediğin?
Yok abi sağ ol.
Hoşça kal Aydın. Görüşürüz.
İyi günler efendim.
Ah! Ah! Şey efendim şeyi merak ettim de sormak için.
Merak edecek bir şey yok Ergun. Konuşuyorlar güzel güzel. Hadi gel.
Çık. Aydın Abbas.
Hoş geldin müdürüm affedersin.
Ne yiyorsun öyle?
Bir parça ekmek atmıştım ağzıma müdürüm.
Kimse yok mu?
Ben varım ya müdürüm. Beni adamdan saymıyor musun affedersin?
Tamam tamam uzatma. Var mı arayan soran?
Fakstan bir şey geldi ama ben anlamadım müdürüm. Belki sen anlarsın.
Bu beklediğimiz haber olabilir. Bakma suratıma öyle. Git bana bir kahve yap.
Yaparız affedersin. Bize patronluk taslama öyle.
Hadi. Alo Şevket Bey. Günaydın efendim. Rahatsız ettim. Belçika'dan teklifimize cevap geldi galiba. Ama İngilizce tabii. Olumlu mu olumsuz mu pek anlayamadım.
Cem'i telefona vereyim de ona okumaya çalış. Ergun dinle şunu. Belçika'dan teklifimize cevap gelmiş anlaşılan.
Günaydın Ergun Bey. Dinliyorum. Evet. Efendim? Anlamıyorum Ergun Bey. Tane tane okuyun lütfen.
Okuyorum efendim. Regarding your letter dated 5-5-2001 <laughs> Our Company.
Günaydın Ergun Bey.
Kolay gelsin, ne yapıyorsunuz?
Kafamı karıştırma kızım. Bir faks geldi, Cem Bey'i okumaya çalışıyorum.
Or champanya.
İsterseniz bana verin.
Al kızım al. Sen daha iyi becerirsin.
Günaydın Cem Bey. Haberler iyi galiba. Diyorlar ki our company has accepted your offer.
He, he.
Tamam Demet, anladım, sağ ol. Gelince konuşuruz.
Neymiş Cem?
Kabul etmişler baba. Bizden alacaklar limonları.
Oh ya, nihayet. Az da olsa bir nefes alacağız.
Hadi gözünüz aydın.
Sahiden çok üzgünüm kızım. Görüyorsun işte, buna bile sevinemiyoruz.
Neyse iş aramaktan kurtulduk.
Allah yüzümüze baktı bacım affedersin çok şükür.
Gene verilmiş sadakanız varmış. Köşeden döndünüz, köşeden vallahi.
Sırf biz mi Ergun Bey?
Bilmiyor musun Bülent? Ergun Bey kendinden önce bizi düşünür.
Öyle kızım. Bana göre hava hoş. İyi kötü bir emekliliğim var ne de olsa. Yine de fazla sevinmeyin. Bu sipariş şirketin kapanmasını engellemez. Olsa olsa biraz geciktirir o kadar.
Siz de bir türlü kapatamadınız şu şirketi Ergun Bey.
Konuşuyor bacım affedersin uğursuz uğursuz.
Bana bak Abbas. Sen bazen fazla...
Günaydın.
Günaydın Şükrü Bey.
Günaydın.
Hoş geldin babam affedersin.
Hoş bulduk Abbas Efendi.
Efendim hoş geldiniz. Müjdemi isterim.
Müjde mi? Ne oldu?
Oldu efendim oldu. Belçika'dan sipariş geldi.
Yapma ya.
Vallahi efendim. Şimdi aldık cevap yazısını. Muah, muah. Zaten başımıza siz varken eninde sonunda bir şey olacağını biliyordum. Allah sizi başımızdan eksik etmesin efendim. Öpeceğim. Muah.
Dur Ergun, öptün ya, kaç kere öpeceksin?
Bin kere de öpsem doymam efendim. Muah, muah.
Gerçekten çok sevindik Şükrü Bey.
Hayırlı olsun efendim.
Sağ olun çocuklar. Hepimiz için hayırlı olsun. İnşallah arkası gelir.
Gelecek efendim gelecek. <laughs> Ali Bey yok mu?
Yok. Bunalımlarda Ali Bey.
Hayırdır efendim ne bunalımı? Zeynep Hanım'la bir sorunları yoktur inşallah.
Abbas bana bir kahve yap.
Abbas Şükrü Bey'in kahvesi çabuk.
Baş üstüne.
Ali Bey bugün de mi gelmeyecek efendim?
Bilmiyorum Ergun. Belki öğlenden sonra uğrar. Ne zaman ne yaptı belli mi Ali Bey'in?
Ah efendim bu gençler. Nerede onlar da sizdeki iş disiplini? Cem Beyler tatil nerede geçecekler acaba?
Bilmem, sormadım.
Gel.
Destur müdürüm affedersin.
Getir Abbas. Hadi ver Şükrü Bey'in kahvesini.
Veriyoruz ya müdürüm affedersin. Tövbe.
Eline sağlık Abbas Efendi.
Afiyet şeker olsun babam.
Gelin hanımın Şevket Bey'e küstüğü doğru mu efendim? Onun için mi kalkıp gittiler karı koca apar topar?
Ya Ergun, bunların hiçbirinden haberim yok benim. Sen nereden duyuyorsun? Deli kulak çetesinden misin? Nesin?
Hiç babam affedersin. Konuşuyor işte cıvık cıvık.
Sen öyle her lafa karışma Abbas. Hadi bakayım verdin kahveni çık.
Çıkıyoruz ya müdürüm affedersin.
Çık.
Benim üstüme vazife değil ama efendim. Bana kalırsa bunların hepsi Nimet Hanım'ın yüzünden oluyor.
Haklısın Ergun.
<laughs>
Senin üstüne vazife değil.
He?
Yok evden kaçmışlar, yok gelin hanım kayınvalidesine küsmüş. Adam her şeye maydanoz affedersin.
Ergun Bey'den bahsediyorsun Abbas abi.
Başka kim olacak babam affedersin.
Adam hasta Abbas Efendi. Alışamadın mı hala?
Bizim tatil işini konuşabildiniz mi Ergun Bey?
Siz de bir acayipsiniz yani Kanarya. Memlekette ekonomik kriz var. Hadi gidin deseler hangi parayla gideceksiniz tatile?
Belki evimizde oturacağız Ergun Bey, size ne?
Ne yaparlar yaparlar müdürüm, sana ne affedersin? Karışma işlerine.
Şimdi bırakın siz şu tatili falan da dua edin şirket kapanmasın.
Döndük dolaştık yine o uğursuz konuya geldik.
Haksızlık etme Demet. Bugün ilk defa söylüyor.
Size şaka gibi geliyor ama bu iş böyle gitmez çocuklar. Babalar üç kuruşun hesabını yaparken Veliaht Hazretlerinden biri tatile gidiyor. Öbürü zaten ortalıkta yok.
Hoş geldin babam affedersin.
Hoş bulduk Abbas Efendi.
Hoş geldiniz Şevket Bey.
Hoş bulduk.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Efendim buyursunlar. Cem Bey'le yola çıktı herhalde.
Evet Ergun, çıktılar.
Allah kavuşsun efendim. Hayrola sizi biraz keyifsiz gördüm. Evde tatsız bir durum yok inşallah.
Yok bir şey Ergun. Bırak şimdi.
Sırası müdürüm affedersin. Adam nefes nefese gelmiş. Sen ahiret sualleri soruyorsun.
Hayrola Ergun Bey, nereye?
Sen de böyle safça sorular sorma Bülent.
Gel buraya müdürüm affedersin gel. Gene kırdıracaksın kafanı.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Bu Ergun gene abuk subuk konuşuyor Şükrü. Yok evde bir tatsızlık mı varmış neymiş? Sen bir şey anlattın.
Yok abi ne anlatacağım? Ben olan biteni ondan öğreniyorum. Hayrola bir şey mi oldu sahiden?
Oldu ya. Nimet delisi yüzünden Mine'yle de girdik birbirimize bu sabah.
İyi de Ergun nereden biliyor bunu?
Şimdi anlarız.
Ah, oh!
İşte.
Ben şey efendim. <laughs> Buyurun efendim. Beni mi emrettiniz?
Bana bak. Zaten canım burnumdan geliyor. Bir de seni çekemem, tamam mı?
Ben özür dilerim efendim. Yanlış bir şey mi yaptım?
Daha ne yapacaksın be? Daha ne yapacaksın? Kapı dinlemek sende. Laf taşımak sende. Bıktım senden be.
Aman abi gözünü seveyim yapma.
Bıktım senden. Ne lanet herifsin.
Yapma dur ah!
Utanmıyor musun? Ya sen karışmasana be Şükrü.
Şey efendim yanlış anladınız. Özür dilerim efendim. Benim yüzümden.
Yok.
Ah.
Hoş geldiniz.
Neler oluyor Şevketçiğim?
Yok bir şey Raşit Bey, konuşuyoruz.
Konuşuyoruz efendim, konuşuyoruz.
Söyleyin bakayım. Ne yaptınız siz benim kızıma?
Ne diyorsun Nimet Hanım? Ne yapmışız senin kızına?
Bir de soruyor musun utanmadan?
Nimet Hanım, sinirler gergin. Sırası değil şimdi bunun.
Hakikaten Şevketçiğim. Niye evden attınız çocukları?
Ne saçmalıyorsunuz ya? Ne evden atması?
Kedi yavrularına bile yapılmaz bu ayol. Tuh, sizde hiç vicdan yok mu?
Nimet Hanım.
Aman efendim. <laughs>
Bana bak, ne oluyor o kaş göz işaretleri öyle? Göz mü kırptı bu bana Raşit?
Bilmem Nimet. Kırptı galiba, kırptı.
Vallahi paraları.
Yeter ya, yeter. Ben abi yapma dur.
Adamlar neredeyse gelir kanaya. Ne yapacağız?
Ne yapabiliriz Ergun Bey? Anlatacağız durumu.
Canımızı alacak değiller ya müdürüm, affedersin.
Ay patronlarla konuşsunlar Ergun Bey, bize ne? Dağılmazsa versinler icraya.
İyi söylüyorsun da kızım, patronlar nerede? Köşe bucak saklanıyorlar. Bizi de böyle fedai mangası gibi öne sürüyorlar.
O ne kelime müdürüm, affedersin. Fedai medai cıvık cıvık.
Abbas Bey kendine gel. Ayağına ilk kurşun sıkarlarsa görürsün gününü.
Sıksınlar affedersin. Heh, canım feda.
Ne diyorsunuz Ergun Bey? Kim kurşun sıkacakmış?
Kim olacak Kanarya? Çek senet mafyası.
Aa, yani abarttınız siz de Ergun Bey, başladınız yine yazmaya.
Öyle kızım öyle. Artık mahkemeyle icrayla kimse uğraşmıyor. Hepimizi rehin almazlarsa iyidir. Hah geldiler. Kanarya koru kendini.
Tövbe tövbe.
Kimmiş Abbas Efendi?
Tahta başlar bacım, affedersin.
Çekil şuradan ayol. Durma kapının ağzında öyle.
Hoş geldiniz.
Oh, hoş geldiniz efendim, siz miydiniz?
Ne oluyor Ergun, ne bu hali?
Sormayın efendim, tehdit altındayız. Alacaklar yüzünden her mafyanın saldırısına uğrayabiliriz.
Saçmalama Ergun, ne mafyası? Dağ başım burası.
Siz Ergun Bey'in kusuruna bakmayın. Sinirleri bozuk biraz da.
Hepimizin sinirlerini bozdu affedersin.
Şimdi de seninle uğraşmayalım Abbas Bey. Git bir tane kahvesini yap. Biri sade biraz şekerli. Duydun mu?
Duyduk duyduk. Bağırmana lüzum yok.
Buyursunlar efendim. Buyurun buyurun. Buyurun.
İçeride mi Şevketler?
Yok efendim, ikisi de günlerdir gelmiyor. Bizi de maalesef böyle kaderimize terk ettiler. Buyursunlar. Buyurun. Buyurun efendim, buyurun. Oturun şöyle, ayakta kalmayın. Görüyorsunuz halimizi. Ecel derileri dökülmüş şurada.
Geçer Ergun'cuğum, hepsi geçer. Olur böyle şeyler ticarette. Biz neler gördük.
Şevket Beyler evi satışa çıkarmış, doğru mu?
Öyleymiş efendim. Benim kulağıma da bir şeyler çalındı ama hiç ihtimal vermedim.
Ne biçim insanlar bunlar kardeşim? Yani burunlarından kıl aldırmıyorlar. Yardım edelim diyoruz, onu da kabul etmiyorlar.
Sen sus tahta kafa. Ben söz vermeden akrabalarım hakkında öyle ileri geri konuşamazsın.
Onlar benim de akrabalarım Nimet. Konuşun.
Ne akrabası? Uzaktan. Konuşamazsın. Göz mü kırptın sen bana?
Yo.
Kırptı efendim, ben gördüm.
Demet, niye geldi bunlar acaba şimdi?
Kim bilir, bilgi toplamaya herhalde.
Boyunları altında kalsın bacım, affedersin. Her şey beklenir bunlardan. Müdürüm de konuşur şimdi cıvık cıvık.
İşte böyle efendim, gördüğünüz gibi. Gel Abbas. Önce Nimet Hanım'a az şekerli.
Veriyoruz müdürüm, affedersin.
Sadesi Raşit Bey'in, dikkat et köpüğü kaçmasın.
Hah, buna sormalı. Sen bilirsin Abbas Efendi. Şevket Beyler evlerini satışa mı çıkardılar?
Ben ne bileyim affedersin.
Bana sap numarası yapma, sen bilirsin. Hacer duymuştur bir şeyler, çıtlatmıştır.
Çıtlatma da affedersin. Çıtlatsa bile sana mı söyleyeceğim? Tövbe tövbe. Dedikodu yakışmaz bize.
Abbas, ağzını
Sen nasıl konuşuyorsun öyle hanımefendiyle?
Konuşurum affedersin. Hanımefendi ise hanımefendiliğini bilsin. Günah sokmasın insanı.
Belanı arama, paralarım vallahi.
Aman efendim, ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsun Nimet?
Bırak, bırak!
Kendine gel.
Hanımefendilik nasılmış göstereceğim ona.
Sana da iyi akşamlar Ergun. Hayrola, ne oldu?
Çok şükür efendim. Bugün de sağ salim atlattık. Biz çıkıyoruz. <laughs> Çok şakasız efendim. İyi akşamlar. Kanarya, baktın pencereden dışarıda kimseler var mı?
Baktım Ergun Bey. Durum normal. Çevre güvenli gözüküyor. Çıkabiliriz.
Ay gülünç olmayın Ergun Bey. Gerilim filmi mi çeviriyoruz burada?
Öyle deme kızım, sen daha çocuksun, bunları bilmezsin. Biz ne badireler atlattık. Hadi çıkalım. Aman çocuklar, birbirinizden ayrılmayın. Dikkat edin. Bir şey görürsünüz hemen kendinizi yere atın, tamam mı? Abbas sen önden git.
Giderim müdürüm affedersin. Senin o 3 kuruşluk eşkıya bozuntularından mı korkacağım? Hele bir gelsinler.
Hadi hadi gelin. Yavaş.